Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle bu videoda aracımızın sıkıntısını ele alacağız. Aracımız benzinli 1.6 VVTi motoru arkadaşlar. Aracımızda bir uğultu, bir ses mevcuttu. Kayışların o tarafında özellikle de yoğundu arkadaşlar. Kayışları iptal edip oradaki bütün dönen aksamı, işte şarj dinamosudur, klimadır, avara bilyadır, devir daimdir kontrol etmek istedik. Bazı araçlarda söylemiştim daha önceki videolarda. Triger kayışına bağlı olan devir daim su pompası bazı araçlarda dışarıdan V kayışına bağlanıyor. Bu tip Japon Kore arabalarında da genelde arkadaşlar yine dışarıdaki V kayışımıza bağlanıyor. Yeni modellerde bu değişiyor artık yavaş yavaş ama yine orta kasalar eski modellerde sıklıkla şu an Japon Kore grubunda özellikle dışarıdan devir daim su pompası bağlanıyor, değişiyor. Şu an bunda da yine iptal ettikten sonra kayışımızı ve kayışımızı çıkarttıktan sonra kontrollerini yaptık. Avara bilyamız bozuk. Devir daimde dağılmış durumda. Şu an bu arabadaki sesi yapan devir daim. Motor çalıştığı zaman ilk çalıştığı andan itibaren bir uğultu var. Çok yoğun bir şekilde belli ediyor kendini. Şimdi orayı da göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle bir saniye bekleyeceğim.
Hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Şu an görüyorsunuz V kayışımızın bağlandığı kasnaklar, şarj dinamosu, klima. Şu gördüğünüz parçamızda devir daim arkadaşlar. Şu şekilde de zaten çok ciddi bir boşluk var. Sesi duyuyorsunuz. Bir de arkadaşlar şurada avara bilyamız mevcut. O da dağılmış durumda. İkisini değiştirdikten sonra tekrar suyunu koyup kontrollerini yapacağız. Ses gitti mi gitmedi mi o zaman daha net anlayacağız. Ancak şu an çalıştırdığımızda kayış iptal arkadaşlar şu anda. Bunların hiçbiri dönmüyor. Şu an ses yok araçta. Kayış takılıyken bu ses var. Az önce dinledik. İkisinden birisi bu sesi yapıyor. Ancak %90 devir daim dağıldığı için bu sesi ya çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi bilye ne kadar bozuk da olsa bu uğultuyu içeriden o şekilde duyamazsınız. Çok tatlı bir şekilde uğultu yapar. Ama bunu motorun oradan bu kısımdan geldiğinizde duyarsınız. Ama bu araçtaki ses içeriden ve dışarıdan bariz duyuluyordu. Şu anda motorunu askıya aldık. Daha net açılsın, daha rahat sökebilelim diye arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda da net gözüküyor zaten. Parçalarımızı söktüm. Çıkartmadan önce son bir kez göstermek istedim arkadaşlar. Şu gördüğünüz devir daim su pompamız ve kayışımızın avare bilyası. Bir tane de solda gergi bilyası mevcut.
Pardon arkadaşlar, şu gergi bilyası, şu da avare bilya, dişli olan. Dişli olan da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten o komple değişiyor o şekilde. Bozuk olduğu zaman, ama çok kolay bozulan bir bilya çeşidi değil. Genelde şu tip bilyalar çok çabuk bozuluyor. Şu anda da yerlerini görmeniz için bu şekilde bir şey yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunların bozukluk olayında arkadaşlar şöyle gösterebilirim ben size. Zaten devir daim su pompası terletmeye de başlamış. Şöyle koyayım arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Zaten boşluk da var. Çok ciddi. Bu şekilde bozuk olduklarını duyabilirsiniz. Tabii bunlar şu an benim elimde boş çevirmemle. Ancak bu kadar ses yapıyor. Üzerine taktığınız zaman kayış ve motorun yükü bindiği zaman bu ikiye katlanıyor arkadaşlar. Özellikle de devir daim çok fazla bozulmuş. Şimdi bu parçalarımızı değiştireceğiz. V kayışımızda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. İyice bir kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Dişini komple çevirip herhangi bir risk görürsem, bir sıkıntı görürsem onu da değiştireceğim. Şimdilik herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, devir daim ve avara bilyamızın şu anda montajını yaptık. Onları da son bir göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi devir daim su pompamızın cıvatalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bağlantı cıvataları. Montajlarını yaptık şu an. Şu an bilyamızı da görüyorsunuz. Onu da yenisiyle değiştirdik. Markaları Japon markası olduğu sürece genelde tavsiye ettiğimiz başka bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bunun haricinde yan sanayi de kullanabilirsiniz. Yine bu tarz parçalarda çalıştırdığınız zaman bir sorun yoksa genelde bu ömrüyle alakalı bir şeydir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Yan sanayi markaların kullanılmayacak olanları <clears throat> ömürlü olanlar değil de daha çok örneğin baskı balata yaptınız. Aracı topladınız. Bu yan sanayi olduğunda bir anda ayırmayabilir. Araç toplandıktan sonra hemen arızayı gösterebilir. Ama bu tarz parçalarda öyle sıkıntılar olmuyor arkadaşlar. Bu orijinal taktığınızda 3 sene giderse yan sanayi taktığınızda 2 sene gider gibisinden ömrüyle alakalı bir durum. Yan sanayi kullanmanızda bazı parçalarda daha önce videolarda söyledim, sorun yok arkadaşlar.
Çok önemli. Bu şekilde taktığınız birkaç gün içinde bir sorun verdi ve aracınız sıkıntı yaşadı. Bu tarz parçalar vardır araçta. Mesela triger kayışı, baskı balata, yağ bakım malzemeleriniz, mazot filtreleriniz, bunlar takıldığı anda arıza gösterebilir. Sıkıntı çıkartabilir. Takıldıktan bir müddet sonra da bu sıkıntıları gösterebilir. Onun için bu tarz parçalarda yan sanayi kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Videoları takip ediyorsanız edip etmediğim parçalar zaten videolarda da belli. Bu devir daim konusunda yan sanayi kullanabilirsiniz. Çünkü arasında çok fark var. Yan sanayisi 120 lira. Orijinali 240 lira arkadaşlar. Yarı yarıya fark var. Hatta %100 fark var arkadaşlar. Bir yan sanayi fiyatına, bir orijinal fiyatına iki tane yan sanayi devir daim alabiliyorsunuz. Onun için bunu da sizlere bırakıyorum. İçiniz nasıl rahat ediyorsa o şekilde kullanırsınız. Ben yan sanayi kullanmanızı herhangi bir sorun, sakınca görmüyorum. Bunu da bilginize sunarım. Şimdi devir daimimizi fiyatlarını söyledim. İşçiliği de arkadaşlar aşağı yukarı böyle bir iş yaptırdığınızda yine yakın bir fiyat söylüyorum arkadaşlar. Çünkü daha önce söyledim, her yerde değişen bir değişkenlik gösteren bir şey bu. İşin durumuna göre bile değişebiliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Bilyamızın fiyatını da söyleyeyim arkadaşlar. 40 lira. Bu zaten universal bir bilya. Hemen hemen çoğu araçta standarttır bu avare bilya dediğimiz. 40 lira onun bir fiyatı var. O da GMB marka. GMB marka arkadaşlar. Gayet güzel, sıkıntısız bir markadır Japon'da. Böyle bir işe de işçiliğiniz arkadaşlar aşağı yukarı 150-200 lira civarı bir işçilik verirsiniz. Şimdilik bu kadar. Şimdi aracımızı toplayacağım. Kayışını taktık arkadaşlar. Kulağımızı da takacağız. Aracı sehpadan indirdikten sonra antifrizini tamamlayıp kontrollerini yapacağız. Şu anda montaj işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Kayışımızı taktık. Antifrizini de koyduk. Rush marka bizim dükkanda araçlarımızda kullandığımız, tamire gelen müşterilerimize kullandığımız antifriz sorun çıkartmayan bir marka arkadaşlar. Kullanımında bir sıkıntı yok. Kullanabilirsiniz. İsterseniz bilindik markalardan da kullanabilirsiniz. Petrol Ofisi olur, Castrol olur. Çeşitli markaların bu şekilde antifrizleri mevcut. Onun takdirini size bırakıyorum. Çok piyasada olmayan, markası belli olmayan markaları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bunlar motorun içinde kimyasal olduğu için arkadaşlar, içindeki kimyasalların bilindik bir marka olmadığı zaman silindir kapağı alüminyum, blok alüminyum, bunlar da zamanla aşınmaya sebep olabiliyor. Çok dandik olan antifrizler. O yüzden en azından tavsiye üzerinde bir antifriz değişimi yaparsanız kendi açınızdan daha iyi olacaktır diyorum. Şu anda kontrollerini yapacağım. Biraz ısınmasını bekliyorum. Daha sonra da yolda teslim bittikten sonra aracımızı teslim edebiliriz. Fiyatlandırma bilgilerini de verdim arkadaşlar.
Aracımızın sorunu, konumuz araç çalıştığında uğultu vardı ve B kayışını çıkarttık, kontrollerini yaptık. Bir avare bilyamız ve devir daim su pompamız dağılmış durumdaydı. Onların değişimini sizlerle de paylaştım. Değiştirdik. Sorunumuzu ortadan kaldırdık. Şu anda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Isınınca da ben yine kontrollerini yapacağım. Soğukken de yapıyorum. Şu an soğuk araç. Hem soğuk hem sıcak iki türlü de kontrolü yapıldıktan sonra bir kaçak olmadığına emin olduktan sonra aracımızı teslim edeceğiz ve bu şekilde aracımızın sorununu halletmiş olacağız. İzlediğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.